Canlarım, hepinize yeniden merhabalar. Zaman zaman kanalımızda bazı konuları tekrar tekrar okumaya çalışıyorum. Bunu yapmaktaki duam, yani hedefim diyelim, oturtması zor olan mevzuların oturmasını sağlamak ve ilim geldiğinde inşallah idrakinin gelip ardından da halinin geliyor olması. O yüzden neden bu kadar çok tekrar var demeyin. Sonuçta Kur'an-ı Kerim de tekrarlar üzerinden yürür. Tekrarda fayda vardır. O yüzden yol ehli zikir okur sürekli ve zikir hatırlamadır. Biz sadece unuttuk ve hatırlamaya gayret ediyoruz. İnşallah biyolojik anlamda ölüm gelmeden zan olandan çıkıp kendimizi bulmuş oluruz diyerek sohbetime başlamak istiyorum. Rahman isminin ebced değeri iki yüz doksan sekizdir canlar. iki, dokuz ve sekiz. Toplandığında on dokuz eder. Yani sayısal anlamda değeri on dokuzdur. bir ve sıfır işleyişinden bahsetmiştik. Sıfırdan bire, birden sıfıra. O inanılmaz geliş gidişle bu hayatı akışta var zanneder oluyoruz ya. Defalarca farklı şekilde videolarımızda okumaya gayret ettik zaten. bir ve sıfır çok önemli. bir ve sıfır yan yana geldiğinde on rakamını oluşturur. sıfır ve bir yan yana geldiğinde ise sadece döngünün diğer rakamlardan azade bir şekilde aslında sıfır ile bir arasında gerçekleştiğini anlarız. Ne anlatmaya çalışıyorum? sıfır beynin altındaki nokta ve o sıfır beynin üzerindeki o çanakla beraber anlatılmak istenen mana gereği alemlerde her ne var ise her zerreye dönük açılımı ifade eder. Demek ki sıfırdan bire, ki Allah birdir. Dikkat edelim, sünnetullah sistemine dönük değerlendirirsek Allah tektir demeyip Allah birdir diyoruz. Dikkat edin. Sıfırdan bire, birden sıfıra. Akış sürekli taptaze gelişenlerle devam ediyor. Biliyorsunuz Allah-u Teala'nın doksan dokuz olarak tanımlanan isimleri var. Niye yüz denmemiş de doksan dokuz denmiş ve bütünleyici esma olarak da Allah ismi zikredilmiş. doksan dokuz esma. Şimdi zahire baktığımızda zahirde görünenler algılayabildiklerimiz, duyup işitip görebildiklerimiz olarak değerlendirirsek eğer bu dar skalada, bu kapasitemizle belki de sıfırdan başlayarak dokuza kadar ki sonrasında on gelir. Ve o zaman anlatılan mananın dışına çıkıyoruz. Çünkü sıfırdan artı dokuza Ve yine sıfırdan eksi dokuza yani gaybi boyuta biz yol alabiliyoruz. Ama başlangıç noktamız sıfır. Ve artı dokuz, eksi dokuz. Allah'ın isimleri de zaten birbirine zıt olan isimler canlar. Ki zahir boyutlar yanında algılayamadığımız nice nice alemlere de bu eksi dokuz olarak tanımlanan mana ile bakabiliriz. Ve böylelikle de aslında sonsuz olan o isimler sınırlanarak belki bizlere doksan dokuz olarak ifade edilmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından. Sıfır tek başına zata dönüktür. Ve dikkat ederseniz zaten sıfırla ifade edilmiş. Sıfır hangi sayıyla çarpsanız defalarca ifade ettik, yine sıfırı bulursunuz. Teklik boyutu yani arşın üzerine dönük, zata dönük olan boyut o yüzden sıfırla ifade edilmiş. Ve böylelikle aslında sıfırdan yani teklik boyutundan diğer zan olan varlıklar, dikkat edin zan yahut da hayal diyorum, meydana gelebilmiş. O yüzden isim ve sıfat alemi diyoruz zaten. Zat alemi demiyoruz. Çokluktan bahsetmediğimizde hayalen, ilmiyle ilminde, ilminden olarak var edilmiş olan, halk edilmiş olan o çokluk boyutundan eğer biz bahsetmezsek, yani yoksa o, tamamen yoksa zaten sadece zat kalır baki ki zaten gayrısı yoktur ve tek hakikattir bu. Yani aslen zattan başka hiçbir şey yok. Ve gerçek anlamda, bakın gerçek anlamda zattan başka, ondan ayrı varlıkların gerçekten görünüyor olması imkansız bir şey. İhlas suresine göre de bu zaten mümkün değil. O zaman mutlak anlamda sıfırdan, yoktan halketti deniyor ya hani, yok cevherinden, hayal olmak durumunda. Bunun dışında bir durumun söz konusu olması imkansız. Zatın olmadığı bir alemin yahut da alemlerin var olabilmesi ancak hayalen mümkün. İşte bu yüzden alemler olarak tanımladığımız, arşın altında olarak tanımladığımız, dualit alanında olarak tanımladığımız, o doksan dokuz isimle varlık buldu olarak tanımladığımız, isimler ve sıfatlar alemi olarak tanımladığımız, zattan beri, zati boyutun ilmiyle ilminde ve ilminden var olduğu şeklinde tanımladığımız alemler İmkansız olanın aşikârı olduğu hayal alemleridir sadece. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam da bu manayı belki de ifade etmek üzere Allah'ın zatını tefekkür etmekten ne yapmıştır? Bizi yasaklamıştır. Çünkü kendimden biliyorum ve birçok candan biliyorum. Bu konuda çok derinleştiğimiz olmuştu konuşmalarımızda bazı canlarla. Ne şekilde derinleşmeye çalışırsanız çalışın havada kalıyorsunuz ve susup kalıyorsunuz. Yani konuşacak hiçbir şey yok. Çünkü hiçliğin gerçek anlamda biz hiçlik diyoruz ama hiçlik kelimesi bile bir tanımdır ve yine bizim idrakimize göre bir tanım. O yüzden amaya da hiçlik tanımı dahi kesinlikle onun zatını tanımlamak yanında çok sönük kalır. Ve aslında yanlış olur demek gerek. O yüzden onun zatına dönüp tanımlama yapmaya çalıştığımız anda aslında zata temas edip ateşe dokunmuş oluruz. Tanımlamayı ne şekilde yapıyorsak yapalım. Çünkü hiçliğin dahi gerçekte bir tanımı olamaz. Hiçlik demişiz ama derinleşip tefekkür ettiğinizde hiç, hiçin tanımı yok. Hiç denmiş de hiçin içine girdiğinizde onu tanımlayabileceğiniz kelimeleri bulamazsınız, yerine oturtamazsınız. İnşallah vermek istediğim manayı kelimelere dökebiliyorumdur. Tabii ki çok yetersiz kalıyoruz bu noktada. Ama temel olarak Rahman isminin ebced değerinin iki yüz doksan sekiz olması, yani Rahman isminin sayısal değerinin bu sayıların toplamı olan on dokuzu vurması ve Rahmani boyutun arşın üzerine kurulması ve onun arşının da su üzerinde olması, suyun da ilimle tanımlanıyor olması zaten alemlerin bir hayal olduğuna inanılmaz şekilde vurgu oluyor ve mühür niteliğinde oluyor. Ve Rahmani boyut bizim hakikatimizi doğuran boyut olduğuna göre beynin altındaki nokta sıfır. Bundan şüphemiz yok. O yüzden hiç olmaktan bahsediyoruz. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyerek sohbetimi burada sırlıyorum ve hepinizi canı gönülden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.